Neredesin sen? Ne zamandır bağırıyorum. Hanımefendi bütün elbiselerin ütülenmesini istedi. Damini, ne yapıyorsun sen orada? Hem kendini hem bizi kovduracaksın. Çabuk şu işleri bitir. Hadi. Bitirdikten sonra da bir yere kaybolma.
Tamam.
Tapasya Hanım'ın sütünü kaynat.
Jyoti, şey, Ichcha,
Bak Damini, biz buraya çalışmak için geliyoruz. Tamam mı? O yüzden artık konuşmayı bırak ve işine odaklan.
Ichcha, Ichcha nereye gitti?
Anne?
Kızım.
Ichcha nerede? Neden oyun oynamaya gelmedi?
Ah, kızım o, o biraz sonra gelecek. O gelene kadar sen oyuncaklarını oyna ha?
Hayır, tek başıma oynamak istemiyorum. Ben Ichcha ile oynamak istiyorum. Hemen onu buraya çağır. Ichcha! Ichcha! Ichcha? Ichcha! Ne oldu Ichcha? Neden benimle konuşmuyorsun?
Özel bir şey yok.
O ne demek? Ne oldu? Bir şeye mi kızdın? Söyler misin lütfen? Ne oldu Ichcha?
Hem üzgünüm hem de kızgınım.
Bana mı kızdın?
Çünkü bana eski oyuncaklarını ve kıyafetlerini verdin.
Ama eski kıyafetlerimi ve oyuncaklarımı seviyorsun.
Seviyordum ama Jyoti teyze söyledi. Bunlara ihtiyacın olmadığını, o yüzden bana verdiğini söyledi. Ben o elbisenin yeni olduğunu sanmıştım. Ama artık ihtiyacın yokmuş. Herkes böyle yapıyor zaten. Bir şeye ihtiyaçları kalmadığında onu bize veriyorlar.
Ama büyük annem bunları alınca çok mutlu olacağını söylemişti bana.
Mutlu falan değilim.
Ah, Tapasya canım sen mi geldin? Bak, sana bir bebek aldım. Nasıl da kraliçeye benziyor. Senin gibi gerçek bir kraliçe o da. Yerim ben seni.
Büyük anne, senin yüzünden arkadaşım üzgün. Ichcha'nın kıyafetlerimi ve oyuncaklarımı beğeneceğini söylemiştin. Ama o çok üzülmüş.
<laughs> Kızım, sürekli İchcha'dan bahsediyorsun. Bırak şimdi sen, bak bebeğin çok güzel. Hadi gel beraber oynayalım.
Hayır, ben kimseyle oynamak istemiyorum. Sadece İchcha ile oynarım ben. Senin yüzünden Ichcha benimle oyun oynamak istemiyor. Bundan sonra seninle konuşmayacağım.
Aa, Tapasya, kızım.
Hey, Ichcha. Hey, ne oldu? Hala uyumamışsın.
Annem, beni sen uyutmadığın zaman gözüme uyku girmiyor.
Tamam. Tamam canım, seni uyutacağım. Ne oldu peki? Parmağını emiyorsun. Biliyorsun değil mi? Parmağını emmek hoş bir şey değildir. Hı?
Biliyorum anne ama korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Ne oldu canım?
Nedenini bilmiyorum anneciğim ama korkuyorum.
Artık korkmana gerek yok. Ben yanındayım. Ha?
Tanrım, kızımı buraya bugüne kadar ona vermediğim mutluluğu vermek için getirdim. Ama o burada mutlu değil. Zavallı kızım daha çok üzülüyor. Tanrım, ne yapacağım? Ne yapacağım?
Tapasya. Canım kızım. Hadi uyan. Hadi canım, sabah oldu. Hadi bak, uyanmalısın artık. Ah, bebeğim hala bana kızgın demek ki. Bugün seninle güzel şeyler yaparız diye düşünmüştüm. Dışarı çıkarız, gezeriz. Hadi kalk.
Büyük anne, seninle konuşmak istemiyorum.
Ah, bu güzel kız bana çok kızmış. Ben onun gönlünü nasıl alacağım? Bu küçük kız beni nasıl affeder? Kulaklarımı horoz gibi tutup aşağı mı çeksem? Biliyor musun, ben okulda okuduğum zaman horoz olmak çok iyi bir şeydi.
Sen horoz mu olmuştun?
Ha, ben her gün şöyleydim. Kukuruku, kukuruku. <laughs> Biliyor musun, ben de bugün seninle bir yere gitmeye karar vermiştim.
<laughs> Nereye?
Deniz kıyısına gitmeye. Orada güzel yemekler yeriz, balonlar alırız, çok eğleniriz seninle, ne güzel olur.
Evet, orası çok eğlenceli olur.
Evet, çok eğleneceğiz. Hadi uyan artık, uyan. Hadi, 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 hadi.
Babaanne, acaba Ichcha da bizimle gelebilir mi?
Kesinlikle olmaz. Ichcha'nın kendisi seninle konuşmak istemezken sen neden hala onun arkasından koşuyorsun? Canım, ben seninle oyun oynarım. Hadi. Hadi hazırlan. Hadi bak, horoz nasıl diyor? Kukureku. Yiyeceğim seni, yiyeceğim. Kukureku, kukureku.
Jyoti, bana yardım edebilir misin? Ben, ben hanımefendiyle izin meselesini konuşmak istiyorum. İki günlük izin isteyeceğim. İzin almak için yanımda gelir misin?
Ben mi?
Evet.
Delirdin mi sen? Söylesene, neden izin istiyorsun?
Biliyorsun, iş yüzünden Ichcha'yla pek ilgilenemiyorum. Bu yüzden de onu bir gün olsun dışarı çıkarmak istiyorum.
Vay canına. Bak Maharaj. Damini Hanım iki günlük izni bu yüzden istiyormuş. Nedenmiş biliyor musun?
Neden?
Kızı Ichcha'yı dışarı çıkarmak istiyormuş.
Aha. Hizmetçi olarak çalışıyor ama hanım gibi yaşıyor, vay be.
Ne oluyor burada?
Şey hanımefendi, ben işimi yapıyordum. Damini gelip benimle konuşmaya başladı.
Damini,
Evet.
seni Tapasya'nın odasını toplaman için göndermiştim. Sense gelmiş burada oyalanıyorsun. Bir derdin varsa söyle hemen.
Hanımefendi, ben izin istiyorum.
İzin mi?
Evet hanımefendi. Bana da böyle söyledi. Ben de tam durumu açıklıyordum.
İzin filan almayacaksın. Tapasya'ya kim bakacak? Ichcha da seninle gelecek mi?
Evet.
Kaç gün izin istiyorsun?
İki. İki gün sadece.
Jyoti,
Hanımefendi.
hesabını çıkarın ve ona biraz para verin.
Hanımefendi, çok çok teşekkür ederim. Jyoti, o zaman ben parayı almaya gidiyorum. Tamam mı?
Jyoti, bir şey sorabilir miyim? Damini ile senin ne sorunun var acaba? Bugün iyice haddini aştı bu. Eğer hanımefendinin keyfi yerinde olmasaydı onu işten atabilirdi, değil mi? Neyse. Neyse, sorun ne peki?
Nefret ediyorum ondan. Yıllardır burada çalışıyorum. Damini işe başlayalı sadece birkaç hafta oldu, görüyorsun. İşi ne? O iğrenç Tapasya'ya bakmak. Ve o, o kızını da yanında getirdi. İki yıl önce ablam buraya bir geceliğine gelmişti. Ama burada kalmasına izin vermediler. Bizim işimiz sadece orayı burayı temizlemek. Ama Damini, Damini kızıyla burada kalabiliyor. Ne o? Ne? Ben ne o Damini'yi, ne de onun kızını sevmiyorum.
Balon. Balon istiyorum.
Ver ona bir tane.
Bütün balonları istiyorum.
Hepsini al canım.
Büyük anne, hadi beni yakala. Hadi büyük anne. Yakalayamazsın.
Büyük anne, çabuk gel.
Ay.
Kaleyi yapmama yardım et lütfen.
Aa canım ben yoruldum. Hadi eve gidelim.
Büyük anne, sen de hemen yoruluyorsun.
Ah ne yapayım kızım, ben artık yaşlandım.
Bu yüzden Ichcha'yı getirmemiz gerektiğini söylemiştim. Eğer Ichcha burada olsaydı çok eğlenirdik. Sen hemen yoruluyorsun. Ichcha burada olsaydı çok eğlenecektik.
Bu kızı ne yapacağımızı Tanrı bilir. Ay.
Anne, nereye gidiyoruz?
Kızım, arkadaşlarını görmeye gidiyoruz. Baçu'yu, Taklu'yu, Cookie'yi, ha?
Ama neden anne?
Özel bir şey var. O yüzden gidiyoruz kızım.
Özel bir şey, sürpriz mi demek?
Evet, evet. Gel kızım gidelim.
Hey! Ichcha nereye gidiyor? O bana söylemedi. Hemen gidip soracağım.
Kızım, kızım. Nereye gidiyorsun canım? Şuna bak, kıyafetlerin çamur oldu. Annen bize kızacak. Şoför sür şu arabayı hadi.
Nasılsın?
İyiyim, sizi görmeye geldim.
İchcha.
Merhaba. Anjum abla.
Hey, Damini. Damini.
Nasılsın?
Nasılsın? Damini abla.
Çamki. İyiyim.
Nasılsın abla? Nasılsın?
İyiyim.
Ben hemen gidip Baçu'yu, Takku'yu, Cookie'yi çağıracağım.
Damini, aniden çıkıp geldin. Her şey yolunda mı?
Evet abla, her şey yolunda. Kaç gündür sizinle görüşmek istiyordum. Ichcha da arkadaşlarını görmek istiyordu. Biz de geldik.
Damini abla, geldiğin iyi oldu biliyor musun? Seni burada çok ama çok çok özledik.
İchcha nasılsın? İyiyim.
Arkadaşımız malikaneden gelmiş.
Hey!
Ona merhaba deyin, geceleyin in, için sabahta ayakkabı boyatmaya gelin.
Hey! Hey!
Hey! Hadi bakalım arkadaşım.
Ayakkabı boyatmaya gelin.
Hadi al İchcha, bu sana.
Hepsi mi?
Evet.
Nasılsın bakalım? İyiyim.
Ay bugün Tapasya. Sokakta dolaşa dolaşa beni bir yordu ki öldüm öldüm. Bütün vücudum ağrıyor. Ay iyice bastır bastır. Ay sende de güç mü yok nedir? Ölüyorum diyorum bas. Ay bas bas. Hadi kızım bassana biraz. Ay tanrım.
Büyük anne, ben Ichcha ile oynamak istiyorum. Lütfen hemen onu buraya çağır.
Kızım neden sürekli o hizmetçi kızıyla oynamak istiyorsun? Bütün gün arkandan koşturdum. Bir sürü oyuncağım var. Neden onlarla oynamıyorsun yavrucuğum? Bak artık ben de geldim. Ama hayır. Sürekli İchcha, İchcha, İchcha. Bıktım onun adını duymaktan. O yakında gelir. O zamana kadar sen oyuncaklarınla oyna hadi.
Hey, neden durdun? Yoruldun mu yoksa? Ay, en iyisini Tanrı bilir. Ah, ah Tanrı.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।